Herkese merhaba arkadaşlar, ben Umut. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ne oynuyoruz? Minecraft. Minecraft'ta bir nokta on altıda gelen e, eşyaları göstereceğim size. Creeper falan gelecek. E, biz şimdilik bir şey yapalım hemen. Şuradan bir game modumuzu seçelim. Öyle yapma, öyle yapma. Hmm, çok kolay alalım. Evet. Şimdi ne yapacağız? E, zaten şey yap. E, oyuna başladığımda zaten bu zırhları aldığımda zaten onlarla kapışacağız. O yüzden almama gerek yok. Bu sandıkta eşyalarımız var. Gelen eşya mesela şu müzik diski geldi. Bu çitler geldi. Sakın su mor var ya, sakın ona tıklamayın yoksa patlıyor. Bu kamp ateşlerimiz. Ee, ıslıklar değişti. Bir sürü blok geldi. Ya bu ben e, dün bunu burayı yaparken bu hepsi bu kadar uzun tasardı. Hmm. E, çok kişi şey düşünüyordu zaten. Su zincirle zincir zırh yapılıyor. Hayır, yapılmıyor. Çünkü o sadece dekorasyonlar için arkadaşlar. Hı. Bu ne için abla öğrenemedim. Su var ya bu. Ne için acaba? Hı. Yalnız yeni zırhlar iyi. Biz şimdi blokları gösterelim. Böyle e, tuzak kapıları geldi. Hop. Böyle çok güzel. Bu odunlarımız. Bu bazalt bloğu. Bazalt. Böyle ağaçlar. Ee, böyle böyle. Bu ağaç değil galiba. Değil. Bu toprakları. Bu toprak. Ee, bu soul soil. Bu bilmiyorum. Ee, bu o, obsidyen de var içinde bunların. Ama ben denedim, obsidyenle portal açılmıyordu. Bir de şunları göstereyim. Böyle basamaklar var. Basamaklar güzel olmaz mı? Hı. Şimdi biz neleri göstereceğiz? Şimdi zırhları. Hı. Evet. Zırhları Nether'da denemek istiyorum. Hop. Ben şöyle alıyordum. Hop. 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 Bir tane daha video gelecek bugün. Hı. Hı. Eski gibi. Suyunu suyu koydum, aydınlansın burası. Merhaba köylü. Ne satıyorsun? Hı hı. Bakalım. Ee, çok pahalı bunlar. Şimdi size göstereyim. Bak, şeyini böyle koyuyorsunuz. İşte üstüne bak bakın böyle bunlarla parkur yapılabilir ha. Hop. Ama boyum yetmez. Şunları bir giyeyim. Şöyle.
Şey nerede? Ha, tamam. Şöyle alalım. Hmm, Netherite çapa. Hmm, balta. Şunu şuraya koyayım. Tamam. Şimdi ilk baş koyunda deneyelim. sekiz vuran kılıcımız tek atıyor. Çok iyi ya. Hiçbir normal kılıç tek atamıyordu. Şu an tek bu kılıç tek atabiliyor. Şimdi biz şimdi geri alalım. Alalım falan. Zaten en güçlü bu. Bunları geri de basabiliyor muyuz acaba? Basarız ya. Hmm. Tamam. I D I U N A C C Agility Hard. Tamam. Zorluk seviyesi zor. Hard. Şu an oyun bayağı bir zorlaştı. Nether'a şimdi gidebiliriz. Neyse ben oyuna bak. Ha, şurada bizim moblarımız var. Mobları bir alalım. Hmm, Strider, Strider. Bazı canavarlar çok değişik ya. Tamam. Ha bak hemen ilk adayımız geldi buraya. İçinden kürek de çıktı. Şunu şöyle kullanayım da bitsin. Hop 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 hop. Zaten dandik. Hmm, şöyle Piglin, Zoglin, Higlin, Biglin. Şöyle. Bu Strider. Çok değişik. Böyle. Merhaba. Saldırıyor musun? Ne oluyor? Ne yapıyorsun sen? Hiçbir şey yapmıyor mu? Yeni mob hiçbir şey yapmıyor. Öldürelim, ne çıkıyor? Hiçbir şey çıkmadı. Piglin. O bunlar çok güçlü. Onlar çok güçlü. Bakayım kaç güçlü. Bizim kılıç daha kaç vuruyor? Bir. E, Netherite kılıcında e, Netherite'lar eşyasıyla bu kadar vuruyor. Bak Hoglin böyle bir şey. Bir de bakın Piglin'i koyduğumda Piglin'e saldırıyordu. Zoglin'e saldırıyor. Ve Zoglin'e bakın. Ha, Zoglin peşinde. Zoglin saldır. Zoglin çok değişik olmuş. Bana geliyor şimdi. Bana gelme. Bana gelmeyin. Kendileriyle az önce kapışıyordu. Hiç denemediğimiz var mı? İçinden e, bunlar inek sesi geliyor sanki. Ya gelme öldürürüm ha.
Hı. Yemeğimizi yiyelim. Çok değişik canavarlar gelmiş. Ee, bir de Nether'a gidelim. Buradan ben göstereceğim başka bir şey var mı? Hmm, çitlerimiz var. İstiyorsanız buraya, buna dokunayım. İstiyorsanız dokunayım. Evet. Burası yok olacak ama göstereyim. Yani sonra e, videonun sonunda patlatırım arkadaşlar. Bir şey olmaz. Bir dakika. Bir de şöyle bir şey olmuş. Hmm. Artık daha hızlı Nether'a gidiyor. Bir dakika, şuraları kazacağım. Çünkü bunun bir fotoğrafını alacağız. Hop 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 hop. Zaten çok hızlı kazıyor ya. Ve şimdi e, madene gireceğiz. Hop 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 hop. Şöyle bir tane sen de çık. Sen de çık. Heh. Şöyle çekebiliriz. E de. E de. Çekti mi? Çekti galiba. Tamam. Şimdi e, zırhlarımıza gidelim. Keşke yaya da bir etkin, etki e, e, yeni bir şey getirselerdi ya. Ke ben onu üzüldüm. Ya da böyle e, yay, ok, oka getirselerdi. Arazi oluşturuluyor. Ben bir nokta on altıda da oynayabilirim. bir nokta on dörtte devam edebilirim. Çünkü ben eskiden bir nokta on dörtte oynuyorum ya. Ee, şimdi geldik. Sol soil'lerin oldu. Sol soil niye yavaşlatmıyor ya? Bilmiyorum. Oy, burası biraz kasıyor. Bir şey olmaz. Bu beyaz... Aha. Ha, okçular. Bizim burada ne işiniz var? Burası sizin dünyanız değil. Kendi dünyanıza gidin. Bak seni var ya. Al sana, al sana, al sana. Ha, ok da çıktı. Tamam, ok alacağım. Kim? Burada daha çok bunlar var ya. Bu ne ya? Bir rahat bırakmadınız insanı. Yok şu ya. Ben şimdi size neleri gezdireyim? Durun arkadaşlar. Ee, Game mode'a geçeyim. Sizi bir buraya gezdireyim. Göstereyim. E, çoğunuz biliyorsunuzdur zaten. Böyle. Bunlar kemik e, bloğu. Bunlar ne? E, bu ağaç galiba. Ağaç. Aa, bu. Hmm. Ne yemeği ya? O diyarları bulmak istiyorum sizin için ya. Hı. O diyarı bulmak biraz zor ama. Böyle mavilerin olduğu, siyahların olduğu. Ama artık nedir da bunlardan çok var ya. Her taraf ruh kumu.
Ne kale? Kaleydi o galiba. Kale miydi o? Hani kaleydi. Bu ne? Nether'da altın mı var? Ne düşüyor içinden? Acaba? Yani sen, ee, biz de hardcore oynayacağım şeyde. Ee, e, neydi onun adı? Burada bir tane hardcore yaparız. Şey hardcore'u. Neydi onun adı? Hardcore survivor yaparız. bir nokta on altıda. Heh, bakın burada. Bakın böyle yerler gelmiş. Çok değişik yerler gelmiş ya. Bu ne arkadaş? Sizi bir öldüreyim. İçinden başka ne çıkıyor? Hiçbir şey çıkmıyor. Hemen zombi pigmenlerin gitmesinden üzüldüm. Onlar çok iyiydi ya. Ama çok fena vuruyorlardı. Bakın şuraya zombie vuruyor. Saldırıyor onlar. Aa, it's Steel. Çok tatlı bir şey gibi gözüküyor ama yüzü, yüzü biraz korkunç. Burada sandıklardan ne çıkıyor size göstereyim. Burada ma magma bu. Sandıklarınız nerede? Aa şurada. O altın bloğu var, iyi. Ne yapıyorsunuz altın? Burada altın blokları falan var, hazine. Ha orada bakın sandık var. Buraya gelmek çok güzel ya. Burayı bulun. Ama biraz zor. Hı. Gelin. Bence güzel. Altın ayakkabı. Ama burada çok işe yaramaz. Burada netherite şeyler çok işe yarar. Bakın mesela bu işe yarar. Obsidian, spring, obsidian oklarınız, yaylı tüfek falan veriyor. Güzel bu. Bunu beğendim. Ya bu birinci saniye galiba. Dur. Evet ben bunu biliyorum. He, evet olabilir, ben biliyorum. E, büyümüş halde misiniz? Ne yapıyorsunuz? Gördünüz mü ne yaptığını? Tövbe estağfurullah. Onu atıyor. Bu kadar. Ama bakın şurada bir tane göster görmediğimiz şeyler var. Bu neymiş acaba? Bu ne? Ha, tamam. Ağaç. Ha tamam, o diyarlara geldik. O diyarı göstereyim dedim. Böyle bir diyar var. Bundan daha büyük böyle kaleler var benim. Ha bakın işte burası o diyar. Mavi diyar da var. Bakın burası kırmızı. Bakın burada kalemiz de var. Böyle. Oyun kasıyor burada tabii biraz. Yakında şey de gelir belki. Aa zombi pigman mı? Hayır ya. Zombi pigman ama. Bu nasıl zombi pigman ya? Bu tipe bak tipe. Böyle daha çok domuza benzemiş.
Arkadan baktığımda ben onları dedim ulan gitmemiş. Sonra tekrar dedim. Zaten bu e, deneme sürümlerine de gelir arkadaşlar. Hı. Uzun bir zaman sonra gelir belki. Tam bilmiyorum ama bakın sınırı e, respawn var. Bakın bunları tıkladığımızda patlı, patlıyor. Şunları yani dokunduğunda son patlamıyor. Ama patlıyor bunlar gerçekten. Normal ben bildiğimde patlıyordu. Hmm. Şöyle. Bakın böyle işte Nether. Nether'ın altında, lavın altında bir yer mi vardı? Galiba bir yer vardı. Evet, bugünlük bu kadar yeter arkadaşlar. Bir dahaki... Aha durun durun arkadaşlar. Video bitmiyor. Evet. Şunlar güzel. Çok güzel ya. Mavi seyir, mavi dünya sonuna geldim. Neresi burası? Ya oyun geç yükleniyor. Burası neresi? Bakın ya, bu ne ya? Buraya gelip şey yapmalısınız galiba. Kırarken e, S ile kırmanız gerekiyor. İpeksi dokunuş galiba ya da normal kırabilirsiniz. Bence ipek dokunuşla kırın ki hmm, gelsin. Bakın böyle ağaçlarımız var. Çok güzel ya. Bak bunlar ağaçtan çıkıyormuş. Enderman burada ne? Enderman ne yapıyorsun? Tamam. Şimdi bu kadar yeter arkadaşlar. Videomuz bitti. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.